Ve millete bir yandan sen Hanefi mezhebindensin, baş imamın da İmam-ı Azam'dır diyorsun. Öbür yandan İmam-ı Azam'ın Kur'an'ın tercümesiyle bırak Arapça bilmeyenleri, Arapça bilenler bile namaz kılabilir dediğini saklıyorsun. Bunu söylediğimiz zaman bir takım şerefsizler çıkıyor ve isminin başında prof olan şerefsizler. Diyor ki böyle bir şey İslam tarihinde görülmedi, duyulmadı. Suratlara bakar mısın? Surat mı bu? Süleyman Nazif'in tabiri geliyor aklıma. RTÜK'ü çok sevdiğim için o tabiri kullanamayacağım burada ben.
Aman hocam, dikkat edelim.
Evet. Şimdi diyor ki Kur'an'ın tercümesiyle namaz kılınır. Aman ya Rabbim diyor. Ya tarihte böyle bir şey görülmedi. Bunu diyor Mustafa Kemalciler, Kemalistler uydurdular. Ve dini tahrip etmek için bunu uydurdular. Lan yalancının, lan ne diyeyim ben sana? Orayı kendin noktaları doldur orayı sen. Sen doldur. Sana prof ünvanı verene ben ne diyeyim?